Merhaba arkadaşlar, asgari ücret için güzel bir açıklama, güzel bir beklenti, güzel bir talep var. Yeniden Refah Partisi lideri Sayın Fatih Erbakan, tıpkı babasının istediği gibi iktidarın en az yüzde elli zam yaparak asgari ücreti dört bin iki yüz otuz beş T L seviyesine getirmesi, işverenin yükünün hafifletilmesi lazım diyor arkadaşlar. Daha önce de birçok defa gerek asgari ücret için, gerek E Y T için, gerek emekli maaşları için güzel açıklamalar yapan Sayın Erbakan, tıpkı babası gibi yüzde ellilik asgari ücret zammı olması gerekiyor diyor. Tamam, bugünlerde iktidarın da asgari ücret için düşündüğü rakamlar ortada. dört bin liradan aşağı olmayacak gibi görünüyor arkadaşlar. Tabii ki Sayın Erbakan'ın bu beklentisi bizce daha güzel olur. Bildiğiniz üzere son günlerde gelen enflasyon rakamlarıyla, daha doğrusu pazar marketteki rakamlarla geçinmek çok zor oldu. Ocak ayında geçerli olacak iki bin yirmi iki yılının yeni asgari ücretinde dört bin T L civarında rakamlar konuşuluyor. DİSK Sendikası beş bin iki yüz T L'yi isteyerek aslında bizim gönlümüzden geçeni de söylemişti. Daha önce biz dört bin T L'den aşağı olmasın demiştik. Ama bu rakamı dört bin beş yüz T L'ye çıkarmıştık. Şimdi geldiğimiz noktada Sayın Erbakan'ın dört bin iki yüz otuz beş T L rakamı kötü bir rakam değil. Ama sanıyoruz beş bin T L'lere yakın bir rakamı Sayın Erdoğan telaffuz edecek arkadaşlar. Beklentimiz bu yönde. Tabii ki beş bin iki yüz T L olmasını isteriz ama sadece zam yapılması yetmez arkadaşlar. Artık bu enflasyon oranlarının dizginlenmesi gerekiyor. Artık market pazarda rakamların düşmesi gerekiyor. Umuyoruz. Yeniden Refah Partisi lideri Sayın Erbakan'ın bu rakam telaffuzu Erdoğan tarafından duyulur. Umuyoruz yüzde ellilik asgari ücret zammı hayata geçer. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Siz de aşağıdaki yorum bölümünden asgari ücret beklentinizi bizimle paylaşabilirsiniz.